2021 model Skoda SuperB Keyless Go anahtar yaptık. Müşterimiz kromlu anahtarını kaybetmişti. Elinde bir tek yedek anahtarı vardı. Biz araca kromlu anahtarından yaptık. Şöyle detaylarıyla gösterelim. Ayrıyetten kaybettiği anahtarı da bloke ettik. Ve buradaki mekanik anahtar ucunu da işledik. Kumandanın pili bitmesi durumunda ya da aracın aküsü bitmesi durumunda yine orijinal anahtardaki gibi mekanik anahtarda aracı açacaktır. Sorunsuz bir şekilde. Şimdi yaptığımız anahtarları şöyle göstermek istiyorum. Öncelikle açması, kapatması, yeni anahtarın açması. Anahtarı şuraya bırakıp diğerininkini almak istiyorum. Kilitlemesi, açması. Bir de start verelim sana zahmet. İki anahtar da frekansı yolladı ve aracımız çalıştı. Eğer sizin de böyle bir Skoda marka aracınız varsa, yedek anahtar ihtiyacınız varsa, anahtarlarını tamamen kaybetseniz bile biz aracın bulunduğu konuma da gelip yedek anahtar ya da kayıp anahtar ihtiyacınızı karşılayabiliyoruz. 0544 445 57 25 2021 model Skoda SuperB yedek anahtar müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki araçta görüşmek üzere.